Arkadaşlar, bugünkü aracımız Mercedes S üç yüz elli Long kasa. Bu aracımıza ambiyans aydınlatması yaptık. Çoklu renk dediğimiz sistem, ister sabit renkte ister tek renkte istediğimiz gibi kullanabiliyoruz. Hızlı modları var bu şekilde. Geçişleri kısabiliyoruz. Sabit renklerden birini seçebiliyoruz. Mesela müşterimiz aracın kendi rengi olan şu rengi istiyor. Bu aracın kendi rengi, kendi tuşlarındaki renk. O renkte kullanabiliyor. Işık şiddetini arttırabiliyoruz. Düşürebiliyoruz. Şöyle diğer kapılara da geçelim. Işık şiddetini kısabiliyoruz. Açabiliyoruz. Hayırlı uğurlu.